Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız evimizin nasip kısmetinin hakkına açılması içindir. Yani evinize gelenlerin kem gözle, olumsuzlukla bakmasını engellemek için. Çok fazla nazara geldiğinizi düşünüyorsanız bu hazırladığımız kağıdı şimdi buraya evin erkeğinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyoruz. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında herhangi bir yere gömüyoruz. Aradan bir ay geçtikten sonra olumsuzlukların tamamıyla ortadan kalkacağını göreceksinizdir. Ve ayrıntılı, daha profesyonel bir şekilde bilgi almak isterseniz bana WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Bu hazırladığımız kağıdın bilgisayarda ekran görüntüsünü çıktı olarak alalım. Daha sonra dediğim şekilde uygulayalım. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. yirmi günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun.